Merhaba çocuklar, bugün sizlere Türkiye'nin ilk kadın seramik sanatçısı Füreya Koral'dan bahsedeceğim. bin dokuz yüz on bin dokuz yüz doksan yedi yılları arasında yaşamış olan Füreya, Büyükada'da Şakir Paşa Konağı'nda doğuyor. Önce Notre Dame de Sion Kız Lisesi'nde öğrenim gören Füreya, eğitimine İstanbul Üniversitesi'nde felsefe bölümünde devam ediyor. Aradan bir sürü zaman geçiyor. İki evlilik yapıyor. Kendini geliştirmeye, kendini keşfetmeye devam ederken bin dokuz yüz kırk beşte Füreya'ya verem teşhisi konuyor. Tedavisi için İsviçre'ye gidiyor. Uzun süren tedavi döneminde teyzesi Füreya'ya sanatla uğraşıp vaktini verimli geçirebilmesi için birkaç materyal gönderiyor. Bunlar arasında bulunan seramik malzemeleriyle ilk defa seramikle tanışıyor. Ve o tanışma Füreya'yı Türkiye'nin ilk kadın seramik sanatçısı yapıyor. Bazen kötü gibi gördüğümüz şeyler bize iyi olanı sunmak ve onun değerini bilmemiz için başımıza gelir. Size iki bin on yedi yılında İstanbul Sıra Serviler'de açılan Füreya'nın bu zamana kadarki en büyük sergisinden çalışmalarını göstermek istiyorum. Füreya, sanat müzelere hapsedilmemeli, hayatın içinde olmalı diyen bir sanatçı. Tam da burada Sıra Serviler'de, hayatın göbeğinde, şeffaf camlarla yoldan geçenin içeri baktığı, içerideki insanın dışarıyı izleyebildiği etkileşimli bir alan. Bununla birlikte yaptığım kaplarda en fakir insan bile yemek yiyebilsin diyerek sanatın yüksek sanat olma haline karşı duran bir sanatçıydı. Açtığı sayısız sergi ve kazandığı sayısız ödüllerle Türk seramiğini çağının ilerisine taşımıştı. Bu sergiyi ilk dönem eserlerinden son dönem eserlere göre kurgulanmış odalar arasında gezebiliyoruz. Ve iyi haber, iki bin on yedi yılında Kale grubunun düzenlemiş olduğu bu sergi, kaçıranlar ya da yeniden deneyimlemek isteyenler için yakın zamanda online ziyarete açıldı. Ziyaret edebileceğiniz linki videonun açıklama bölümüne ekleyeceğim. Az önce gösterdiğim tüm eserleri detaylı açıklamaları ile inceleyebilirsiniz. Füreya şöyle diyor: seramikle kendim dahil herkesin hayatına anlam, renk.
Hayatına anlam, renk ve hikaye katmaya çalıştım. Benim için seramik her şeyden önce dünyayı ifade etmek, kendi dünyamı yaşamak ve paylaşabilmek için bir araç oldu. Kitap ve müzik gibi. Bir seramik fırınının önünde ateşin sıcaklığını hissederek kilden yaptığım çalışmaların pişmesini beklemek benim için çok heyecanlıydı. İçimde hep şu soru vardı. Acaba bu gizemli bekleyiş nasıl sonuçlanacak? Asla pes etmedim. Çünkü ben toprak, su ve ateşin kızıyım.
Biz de şimdi Füreya'nın bu çalışmasından ilham alarak bir etkinlik yapacağız. Malzememiz Füreya'nınki gibi seramik olamayacak. Ama evlerimizde kendi oyun hamurumuzu yaparak üç boyutlu şekillendirme deneyimi yaşayacağız. Evde kendi oyun hamurumuzu yapabilmemiz için malzemelerimiz iki kap un, yarım kap tuz, iki çorba kaşığı sıvı yağ ve bir miktar sıcak suya ihtiyacımız var. Burada da hamurumuzu renklendirmek için kullanacağımız malzemeler var. Evdeki sebze ve meyveleri hamurunuzu renklendirmek için kullanabilirsiniz. Mesela ben bugün pancar ve kahve ile hamurumu renklendireceğim. Bunun için sıcak suya ihtiyacım var. Şimdi üzerlerine sıcak su dökeceğim. Ve renklerin ortaya çıkması için biraz beklemem gerekiyor. Renklerin oluşmasını beklerken biz de o sırada un, tuz ve yağı bir kapta karıştıralım. Evet, karıştırma işlemim bitti. Şimdi bu ana karışımı iki kaba bölüyorum. Çünkü iki farklı renkte oyun hamuru elde etmek istiyorum. Karışımı kaplara ayırdım. Artık renklerimi ekleyebilirim. Şimdi renkli suyu azar azar ekleyeceğim. Birden eklersem cıvık olabilir. Eğer cıvık olursa biraz daha un ekleyebilirsiniz. Karıştırmaya devam ediyorum. Birazdan ellerimi kullanarak yoğurmam gerekecek. Lütfen siz de hamuru elinize alıp yoğurun. Bu noktada ne kadar çok uğraşırsanız, ne kadar çok ellerinizi kullanarak yoğurursanız el becerileriniz o kadar çok gelişecektir. Bu çalışmayı yaparken ailenizden destek alabilirsiniz ama tamamen onlara bırakmayın. Sadece sizlerin yanlarında destek olabilmek için bulunabilirler. Ve iki hamurumuz da hazır. Şimdi Füreya'nın buradaki çalışmasından ilhamla önce bir zemin oluşturuyorum. Zemini elimi oyun hamuruna bastırarak oluşturuyorum. Siz burada farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. Şimdi tam bir yuvarlak elde edebilmek için küçük bir tabağı şablon olarak kullanacağım. Az önceki tabağın üzerine yerleştirdim. Şimdi balık formunu ortaya çıkaracağız. Siz dilerseniz Füreya'nınkinden farklı kendi balık formunuzu da oluşturabilirsiniz. Ve bitti. Dediğim gibi siz kendi balık formunuzu çalışabilirsiniz. Ya da daha başka şeyler. Lütfen ürettiğiniz çalışmaları benimle paylaşın. Çalışmalarınızı merakla bekliyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, sanatla kalın.